Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Truck Simulator Ultimate oynuyorum. Fakat Truck Simulator Ultimate'ı bugün bilgisayar üzerinden oynayacağım. Yani mobil olarak değil de bilgisayar üzerinden oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak? Kullanabilecek miyim? Arabayı yönlendirebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Sizi de daha fazla merakta bırakmamak için hemen yola başlıyorum. Çalıştırdık zaten. Gaza basalım. Yükümüz şurada. Her ne yükse. Şöyle dönelim. Şimdi o tuşlara basınca çok yavaş döndürüyorlar. O yüzden hiç tuşlarla oynamayacağım direksiyonu. Böyle hatta biraz geriye de doğru döndürelim. Alalım hemen yükümüzü. Bakalım böyle nasıl olacak ya. Hoşuma giderse oynarım. Hoşuma giderse böyle oynarım sürekli arkadaşlar. Evet yavrum, çalıştı.
Rota oluşturuldu.
Hoşuma giderse artık böyle oynayacağım. Aracımız BMC. Sıfırdan başladım şu anda. Tabi sıfırdan başlamak biraz kötü oldu ama.
Sola dönün.
Aç dayı kapıyı aç. Aç kapıyı Veysel Efendi aç. Gidelim yavaştan yolumuza. Daha bir dünya yolum var oğlum benim ya. Hey yavrum BMC. Burada hesap olmadığı için sıfırdan başladım. Hesabı bağlamakla falan da hiç uğraşmadım.
Sola dönün.
Diğer telefonda olan hesabımı. Direkt sıfırdan başlayalım dedim ama bence güzel bir başlangıç oldu. Ara gaza bak. Hadi bakalım, veriyoruz ara gazını arkadaşlar. Lan ben de gitmiş ekrandaki direksiyonu tutuyorum ya. <laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi? Sert virajlarda hayatta döndüremem ben bundan ha. Buradan sağa dönüyormuşuz, sinyalimizi de verelim.
Sağ.
Bilgisayarla oynamak da aslına bakarsanız eğlenceli de. Bas aga bas. <laughs> Gelen giden yok.
Düz devam edin.
BMC de çok hızlı gidiyor be yavrum. Yetişemiyoruz ya. Yalnız BMC şaka maka hani fazla hızlı gitmiyor da daha hızlı giden bir araç aldığımda nasıl böyle direksiyonla bununla yönlendireceğim ona şaşıyorum. Yavrum BMC çok yavaş ya. İyi güzel de kornasına da basalım. Ulan telefonla oynadığımdan daha güzel oynuyorum şu anda. <laughs> Hemen kendime yeni bir tır falan almam lazım. Burada dönüş varmış mesela. Bir kademe retarder çekelim bakalım.
Sağdan çıkın.
Böyle yavaştan dönelim buradan. Şimdi biliyorsunuz son bir güncelleme gelmişti. O güncellemeyle beraber tır fiyatları arttı. Eskiden o kadar fazla değillerdi. Ben de mesela diğer hesapta baya baya şeyler vardı. Tırlar falan vardı. Özellikle ben mesela her sefer gidip geldiğimde parayı çok kazandığım için sürekli bir BMC falan alıyordum. BMC aldıktan sonra da hemen şoför alıp direkt BMC ile gönderiyordum. Bu sistemle ben çok para kazanmıştım. Fakat şimdi burada para kazanmak biraz daha zor olduğu için çalışacağız yani. Camı da indirelim. Işıklarda iç kabini yakmayayım da direkt şey yakayım. Cam bu kadar mı iniyor lan? Ben bu aralar hiç oynamadım ya bunu. Oğlum o değil de harbiden bilgisayarda telefondan oynadığımdan daha iyi oynuyorum lan. <laughs> Onu da aynayı da açalım. Ya tam sollayacağız, BMW girdi araya. Of, kaza yaptık. <laughs> İyi ya.
Bas abi bas. Benim hoşuma gitti ya aslında. Hani biraz alışsam daha iyi oynayabilirim bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kaza yaptık lan. Aga bu otobüs benim üzerime gelecek ha. Ben biliyorum, malı biliyorum malı. Baksana bir oğlum, biz buradayız la. Lan BMC sen de var ya gidene kadar hayalimiz son kasa Volvo. Daha açılıyor mu canım? Açılıyormuş lan. Hayatlar BMC. <laughs> Bunlar ilk geldiğinde yanlış hatırlamıyorsam 60 bin filandı sanırım. Sonra yükseldiler. Şimdi baya baya pahalılar yani. Oğlum virajları falan daha iyi alıyorum ha. Harbiden telefondan aldığımdan daha iyi alıyorum. Fare mare ama yani iyi iş yapıyor. Tehlikeli yollardayız. O daha bir tane dağ vardı. Zorlu bir dağ vardı. Lan mazot bitmiş lan. Oğlum ben mazotu yeni fark ettim ha. Buralarda umarım bir tane vardır. O bir tane dağ vardı. Acaba bu onun yolu mu? Ona çıkmadan önceki yol mu acaba bu? Mazot bitmek üzere yalnız. Dayı sen ne diyorsun ya? Oğlum mazot bitmek üzere lan. Baksana şuraya kalmamış. Hep ortalık karardı bir anda. Şimdi yine yağmur başlar. Görüyorsunuz BMC'nin içerisi bu şekilde. Bas BMC bas. Oğlum mazot bitti lan. Mazot yok.
Ayarlardan neler ayarlayabiliyoruz? Konsolu kapat. Şurada bir aksesuar falan gelmiş gerçi de. Şurada bir aksesuar olarak bir navigasyon falan takabileydik iyi olurdu da. Para yok. Seviye de yok. Yeni başladık oğlum. Yalnız mazot bitti bitecek yani. Benzinlik istasyonu bulamazsak. Ha, çıktı bir tanesi, tamam. Tamam. Oğlum haritaya bakıyoruz. Kaza yapıyoruz ya. <laughs> Son yerde iyi kaza yaptım diyeceğim de. Yemek yeriymiş lan burası. Mazot bitti ya. Benzinlik yok mu burada? Yok. Mazotu bitirdik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ben hiç oraya dikkat etmedim ki abi. Geçtiğimiz yerlerde bir tane şey vardı. Benzinlik vardı. Mazot bitti. Bu da mübarek su mu içiyor, mazot mu yakıyor belli değil ya. Neyse, bugünkü videonun sonuna gelelim. Bir deneme olsun dedim. Hani bir deneme yapmak istedim arkadaşlar bugün. Bilgisayarla nasıl olacak diye. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.